Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Miray'ı kışkırtma yapacağız. Şu ben bir sen bekle. Ben de alayım, bekle. Ben de alayım. Dur, kamerayı yaslayayım. Kamerayı yaslayayım. Kamerayı yaslayayım şöyle. Aa, dur kalkayım. Sen kalk.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz be?
Aldım beni. Kaç kaç.
Niye çok komik.
Ne haber? Yapma ya.
Ne haber kanka?
Ya yok ya, ayıcıyı sevmeye geldik.
Evet, ayıcı sevmeye geldik. Çıkın odadan ya, başka bir...
Gel ya. Gel gel. Salak. Arkadaşlar. Uyumuş. Bakalım bakalım. Uyu uyu. Bu sefer ne yapacağız? Gel bak. Ben bakıyorum. Ne yapıyorsun? Uyu uyu. Ben de kamerayı yaslayayım. Kamerayı yaslayayım. Şuraya yaslayayım.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Ya.
Aynen aynen. Bak uyumuştur. Gel bir daha girelim. Gel bir daha girelim. Uyumuştur. Aa, bunu almıyor. Aa, kapı açılmıyor. Miray tuttu. Miray, Miray.
Kapıya girsin. Niye giriyorsun?
Bir şey yok ya. Telefonumu almayı unutmuşum ben.
Ayıcı.
Telefonu almayı unutmuşum telefonumu.
Evet ya, telefonu almayı unuttum.
Bak vururum ha telefonumu. Git tamam tamam.
Evet, şimdi gidin.
Tamam çıkıyoruz. Şşt, çık bakayım.
Çık şuradan bakalım.
Telefonumu aldım ya. Uyuyor mu bize? Sen konuşalım, sen konuş.
Ne oluyor be? Sen o kamerayla ne yapıyorsun? Gördüm. Kapatın kapıyı, gidin.
Yavaş kapat Miray, yavaş. Yavaş kapat. Ne yapalım? Korkutalım. Işığı kapatalım, korkutalım.
Gelin ya buraya. Karanlık korkum var. Kızlar bu arada gerçekten yapmayın. Gerçekten karanlık korkum var. Buğlem ya çek gel. Çıkın odamdan çıkın.
Korkacağız. Işık kapalı çek. Korkacağız, korkacağız. Korkacağız, korkacağız. 3, 2, 1.
Çok komik, çok komik. Çok komik.
Gel biraz dinlenelim. Bakalım bakalım. Yeri kalsın. Yeri kalsın. Sen ben. Aa, nerede?
Allah belanı. Şimdi siz korkun. Hadi çıkın artık buradan.
Ya uf ya. Ne yapacağız? Bak dur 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 şunu at. Şunu at. Böyle. Aynen. Tamam arkadaşlar. Tamam. Oynamıyoruz. Babaannem kızıyor. Sen bizi görmüyorsun.
Ben su içmeye gideyim ya. Yemin ediyorum gelirler mi yine?
Odasını dağıtalım. Telefonunu kıralım, telefonunu. Telefon. Ha, telefonunu kıralım. Gel. Telefonunu kırdık. Gelmiyor mu? Gelmiyor.
Niye geldin ya?
Telefonunu kırdık. Görmedi, görmedi.
Telefona bakayım bari. Ya bu ne ya? Bu nasıl kırıldı? Allah kahretmesin. Hoca mı kırıldı?
Gıdıkla bir.
Ay, ben lavaboya gideceğim.
Bu sefer de ne yapalım biliyor musun? Gel buraya saklanalım, bunun sesini çıkaralım. Uyanır en azından. Saatin sesini çıkaralım, en azından uyuyunca uyanır. Gel. Ben seni burada bekliyorum, tamam. O başka yerden girildi. Kameraya yasla. Kameraya yaslayayım sen. Kameraya yaslayalım ki. Şu yapma yapma. Uyusun öyle.
Ay çok uykum var ya. Havlu da bulamayacağım şimdi. Tamam sileyim şuna. Sileyim şuna, ne olacak ki? Neyse ya. Ay telefonumu da kim kırdıysa artık. Neyse kırıp bakarım. Ta ben. Çıkın be. Saatimi de verin. Ver o saati. O saati kullanmak yasak. Kapatın be kapıyı. Çık çık çık.
Ya hayır ya.
Çık şu odadan, çık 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 çık. Bir daha giremez. Kilitleyeceğim kapıyı.
Of ya. Gizlice, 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 gizlice. Şuraya yazmamız lazım kamerayı, tamam. Sen beni görmüyorsun.
Gördüm ama. Çıkın hadi ya, çıkın.
Of ya.
Oo.
Bağır bağır.
Çıkın be, çıkın. Allah Allah. Bir daha da gelmeyin ya.
Ne yapacağız? Ne yapalım? Odasına gizlice girelim. Bizi hiç görmüyormuş, tamam mı?
Kapı nasıl açılıyor? Ceylan çarptı. Hemen kapatayım bari. Ay şuradan kapatayım ben. Kim açık tutuyorsa artık buranın kapılarını. Oh, kapıyı da kilitledik. Ay çalar saatim yere düştü.
Onu gör, onu gör.
Ay bugün nerede uyuyacağım? Vallahi artık ne yapacağımı da bilemiyorum.
Şimdi sen onu gıdıkla gıdıkla. Eyvah. Görüyor, görüyor.
Ya ne yapıyorsun be? Çık buradan, bırak. Çık. Ben görmezlik hiçbir şey sen beni görmezsin.
Hayır.
Ya ne kadar saçma bir şey. Buradan bütün şeyi bozdun ha. Çık.
Görünmezlik iksiri diye bir şey yok.
Harbiden ha. Görmezlik iksiri diye bir şey yok ya. Elinde hiçbir şey bile yok. Çık odadan ya. Çık.
Çıksana Buğlem.
Beni görmedi, beni görmedi. Aa, beni görmedi. Dolabın üstündeyim, beni görmedi.
Buğlem komik değil ama çık artık. Çık bu odadan ya. <laughs> Ay gülüyor bir de.
Of ya.
Nerede o Elif de?
Bilmiyorum.
Tavanda bir şey mi var ya? <laughs> Elif in oradan gördüm.
Ya abi ya. Ben bir şey yokum.
Gördük yokmuş Elif.
Ben burada yokum bir kere.
Çık hadi Elif ya oradan.
Ya.
Tableti versene oyun oynayacağım.
Hayır.
Al. Kilitledim gerçekten.
Kapıyı kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Telefonu cevaplıyor.
Gelecek, gelecek, gelecek. Gelecek. O gelecek.
Tamam. Tamam. Ya dur gözüme geldi.
Ben geliyorum.
Ay dur gerçekten gözüme geldi.
Kaç kaç. Arkadaşlar videoyu kapattık. Bay bay.
Anne. Nereye? Nereye?